Sevgili arkadaşlar merhaba, ben İngilizce öğretmeni Hacer Asar. Bugün sizinle birlikte LGS sınavında çıkmış olan 2018 ve 2019'un sorularını çözeceğiz. Çözeceğimiz sorular ilk 5 üniteye ait çünkü size zaten sınavınızda ilk 5 üniteye dair konuları soracaklar. Hazırsanız başlayalım. Evet, böyle bir sorumuz var. Sorunun açıklamasını okuyalım. Carla loves wearing trendy clothes, so she spends a lot of money on them. Carla modaya ait modern kıyafetleri çok sever. Bu yüzden o onlar için birçok para harcar, bir sürü para harcar. Which place would she prefer to visit? O nereyi ziyaret etmeyi tercih eder diye bir soru sormuş bize. Evet, Carla eğer modern kıyafetleri seviyorsa nereyi ziyaret etmeyi sever? Alışveriş merkezini. Alışveriş merkezi de bizim C şıkkımızda var. Sorumuzun cevabı C şıkkı olmalıdır. Diğer şıkların anlamları nelerdir? Amusement Park, eğlence parkı, Luna Park. Space Museum, uzay müzesi ve sinema, sinema demek. Cevabımız alışveriş merkezi yani C olmalı. İkinci sorumuza geçelim. Evet, bir tarifimiz var. Tarifimiz ne hakkında? Tomato salad yani domates salatası tarifi var. Önce sorunun kökünü okuyalım. Which picture shows the last step of the recipe? Şimdi burada bize bir şey söylemiş. Ne demiş bize? Which picture shows the last step? En son aşamasını hangi resim göstermektedir? Okuyalım reçetemizi. Wash some tomatoes and onions and parsley. Biraz domates, soğan yıka. Bize önce yıkama aşamasını söylemiş. Cut the vegetables into small pieces. Sebzeleri küçük küçük parçalara ayır. Put the vegetables in a bowl and mix them. Sebzeleri bir kaseye koy ve onları karıştır. Add some olive oil. En son bizim aşamamız hangisi? Biraz zeytinyağı koy diye söylemiş. O zaman bizim en son yapacağımız aşama hangi resimde gösterilmiştir? Adana şıkkında gösterilmiştir. Burada gördüğünüz gibi biraz zeytinyağı ekliyor karışıma. Cevabımız A şıkkı olmalı. Bir sonraki sorumuza geçelim. My cousin Mary feels worried if she is offline even for a few hours. I think she nokta nokta. Şimdi bakalım ne diyor? Boşluğu doldurmamız gerekiyor bizim. Benim kuzenim Mary feels worried. Endişelenir, endişeli hisseder.
If she is offline, eğer internete bağlı olmazsa, online internete bağlı olmak, offline internete bağlı olmamak. Even for a few hours, sadece birkaç saatçik bile internete bağlı olmazsa eğer benim kuzenim Mary çok kendini endişeli hisseder. Bence o nedir? Nasıl tamamlayacağız? Adana şıkkına bakıyorum. A şıkkında ne diyor? Is a real internet addict. Bu kelimeyi 5. ünitede görmüştük. Internet addict, internet bağımlısı. Bence o gerçek bir internet bağımlısı dediği için cevabımız A şıkkı olmalıdır. Bir sonraki sorumuza geçelim. Evet, bir diyalogumuz var. İki cümle var. Bakalım ne deniyor? Kevin, what type of cities do you like most? Historical or modern? Hangi şehirleri sen daha çok seversin? Tarihi şehirleri mi, modern şehirleri mi? Historical, tarihi, tarihsel demek. Modern da zaten modern demek. Historical cities are my favorite. Tarihi şehirler benim en sevdiğimdir. Because, çünkü, şimdi bu boşluğu nasıl doldurabiliriz? Nasıl bir sebep vermiş olabilir bize? Hangi şekilde doğru olacaksa öyle doldurmamız lazım. Şıklara bakalım. I don't find them exciting. Ben onları heyecanlı bulmuyorum. Böyle bir şık koyarsam tarihi şehirleri sevmediği anlamına gelir. Yanlış olur. B şıkkına bakıyorum. Their architecture is fascinating. Onların mimarisi büyüleyicidir. Architecture kelimesini görmüştük hatırlarsanız. Mimari demek, fascinating büyüleyici demektir. Cevabımız B şıkkı olmalı. Neden? Çünkü tarihi şehirlerin neden çok sevildiğini açıklamış. Cevabımız B olmalı. Diğerlerine bakalım, neden diğerleri değil? They are not impressive enough. Onlar yeterince etkileyici değildir. Yanlış olur bu şık. Denizli'ye bakıyorum. Modern cities are more interesting. Modern şehirler daha ilgi çekicidir. Eğer D şıkkı yapacak olsaydım o zaman Kate'in söylediği cümleyle birbirine ters düşerdi. O yüzden cevabım B olmalı. Bir sonraki soruma geçiyorum. Hi Laura. Yine bir diyalog var. Hi Laura, how are the things? Merhaba Laura, her şey nasıl gidiyor? I feel terrible because Paul has had a bad accident. Evet, Laura'nın korkunç hissettiğini öğreniyoruz. Neden? Çünkü Paul çok kötü bir kaza geçirmiş. He has been in the hospital for 3 days. 3 gündür hastanede. I'm sorry to hear that. Bunu duyduğuma üzüldüm.
Nokta nokta, sonrasında ne dediğini bulacağız. Laura da diyor ki thanks for your good wishes. Senin iyi dileklerin için teşekkür ederim. Burada bakmamız gereken kelime good wishes. Thanks for your good wishes. Erika bir şey söylemiş, Laura da ona iyi dileklerin için teşekkür ederim demiş. O zaman Erika nasıl bir cümle kurmuş olabilir? Şıklardan hangisi olabilir? Bakalım. D olabilir. Doğru dediniz. Neden? Çünkü D şıkkında bize diyor ki umarım yakında iyileşir. Çok yakında iyileşir. I hope umarım demekti. He gets better iyileşir. Soon yakında. O yüzden cevabımız D şıkkı olmalıdır. Bir sonraki soruma geçiyorum. I am going to see my sister in the afternoon. Would you like to come with me? Ben öğleden sonra kız kardeşimi göreceğim. Benimle birlikte gelmek ister misin diye sormuş Mark. Sarah ne demiş? Why not? Neden olmasın? Hatırlayın, bu kalıpları biz üniteleri işlerken görmüştük. Dönüp izlemenizi tavsiye ederim ünitelerimizi de. Why not? Neden olmasın demekti. Sonrasında söyleneni birazdan bulacağız. Mark ne demiş? In front of the cinema. We want to watch a movie together. Sinemanın önünde. Bakın burada bize ne denmiş? Sinemanın önünde. In front of önünde. We want to watch a movie together. Birlikte bir film izlemek istiyoruz. Şimdi buradaki sorunun cevabı, bakın şurada bir soru sorulmuş. Onun cevabı burada verilmiş. Burada verilen cevap bir yer belirtiyor. Yer ifadesi var burada. O yüzden bana ne sormuş olabilir? Nerede buluşacaksınız? O şekilde sormuştur. Hangi soru buna en uygundur? Hangi şık en uygundur? D şıkkı en uygundur. Doğru bildiniz. Neden? Çünkü D şıkkında bana nerede buluşacaksınız diye bir soru sormuş. Where, nerede demektir. Hatırlayın, sizinle birlikte soru kelimelerini de görmüştük. Who, kim demek. What, ne. What, ne. Where, nerede. Why, niçin. When, ne zaman, bu şekilde. Evet, bu sorumuzu da çözdük. Bir sonraki soruya geçelim. Evet, bakalım. Sam always prefers doing activities with his friends outside. Önemli bazı kelimeler var bu cümlede. Neden? Çünkü bize demiş ki Sam her zaman, her zaman tercih eder. Neyi tercih eder? Aktiviteler yapmayı arkadaşlarıyla birlikte dışarıda tercih eder. Outside kelimesi çok önemli. With his friends kelimesi çok önemli. Neden? Çünkü Sam'in yalnız değil de arkadaşlarıyla ve dışarıda aktiviteler yaptığını görüyoruz.
Which picture shows the activity that Sam prefers doing? Sam'in yapmayı tercih ettiği aktiviteyi hangi resim gösterir? Tabii ki de C şıkkımız gösterir. Neden? Çünkü bakın burada arkadaşlarıyla birlikte dışarıda gezmeyi seviyor olduğunu gösteriyor. Neden A şıkkı değil? A şıkkında da evet dışarıda ama arkadaşlarıyla birlikte değil. Neden D şıkkı değil? Burada da evet arkadaşlarıyla birlikte ama dışarıda değil. O yüzden sorunun kökünde verilen bütün şartlara uyması gerekiyor bizim resmimiz. Cevabımız C olmalıdır. Bir sonraki sorumuza geçelim. According to the information above, who thinks Tim is an honest friend? Honest kelimesi çok önemli. Üzerinde bayağı durmuştuk. Hatta öncesinde an kelimesi geleceğini de söylemiştik. Hatırlayın. Honest demek dürüst, yani doğru söyleyen demek. Şimdi bize kimin dürüst bir arkadaşı olduğunu söylüyor. Bakalım açıklamalara bakalım. Mercy demiş ki we have similar interests. Biz benzer ilgilere, ilgi alanlarına sahibiz. Bu dürüstlükle alakası olmayan bir cümle. Tim is always cool. Lisa'nın söylediği cümle. Tim her zaman havalıdır. Havalı bir kişiliğe sahiptir. Bu da dürüstlükle alakalı değil. Mel ne demiş? We have fun together. Biz birlikte eğleniriz. Bu da dürüstlükle alakalı bir şey değildir. Ama Sam'in söylediği he always tells the truth. O her zaman doğruyu söyler dediği, evet, neyle alakalı? Dürüstlükle alakalı bir cümledir. O yüzden cevabımız D olmalıdır. Sonraki sorumuza geçelim. Evet, bir sınav takvimimiz var. Dersler ve günler var. Bakıyorum. Fill in the blank according to the table below. Aşağıdaki tabloya göre boşluğu dolduralım. Amanda has the. Bakalım bizim işaretleyeceğimiz seçenek zaman açısından ve önce sonra açısından birbirine uyumlu olmalıdır. A şıkkı doğru mu bakalım. Chemistry exam after she has the English exam. Hatırlayın, after, before, when bu tür kalıpları sizinle dersleri işlerken görmüştük. After ne demekti? Sonra. Before ne demekti? Önce. Bunlar önemli. Şimdi A şıkkımı okuyorum. İngilizce sınavından sonra kimya sınavına girecek diyor. Doğru mu? İngilizce sınavından sonra mı geliyor kimya sınavı? Hayır. Önce kimya sınavı geliyor. Çok sonrasında İngilizce sınavı geliyor. A şıkkım doğru değil. B şıkkıma bakıyorum. History and physics exams on the same day. Same day, aynı gün içerisinde tarih ve fizik sınavlarına sahip. Aynı gün içerisinde mi tarih ve fizik? Hayır. Biri salı günü, biri de çarşamba günü. B şıkkım da doğru değil. Physics exam 2 days after the chemistry exam.
Fizik sınavı ne zaman? 2 gün sonra. Neyden 2 gün sonra? Kimya sınavından 2 gün sonra. Bakalım doğru mu? Fizik sınavı kimya sınavından 2 gün sonra mı? Evet, doğru. Bakın, kimya pazartesi, fizik çarşamba. Cevabım C'dir. D neden doğru değildir? English exam before she has the history exam. Tarih sınavından önce İngilizce sınavına girecek demiş. Tarih sınavından önce değil, sonra İngilizce sınavına girecek. O yüzden D şıkkım da doğru değil. Cevabım C olmalıdır. Bir sonraki soruma geçiyorum. Evet, bakalım. This afternoon, bu öğleden sonra Jane's mother is coming home from a short trip. Jane'in annesi kısa bir gezintiden eve dönüyor. Jane's mother can't stand dirty dishes. Can't stand kelimesi çok önemli bir kelime grubudur. Katlanamamak, dayanamamak. Kirli bulaşıklara dayanamaz Jane'in annesi. Evet, bu önemli bir bilgi. Şimdi sorumuzu okuyalım. Which of the following chores must Jane finish before her mother comes home? Annesi eve gelmeden önce Jane hangi ev işlerini bitirmelidir? Must kelimesi hatırlayın, yapmak zorunda olduğumuz işleri kullanırken kullandığımız bir kelimeydi. Annesi eve gelmeden önce Jane hangi ev işlerini bitirmelidir? Tabii ki de bulaşıkları yıkamak. Neden? Çünkü Jane'in annesi kirli bulaşıklara asla katlanamaz. Cevabımız B olmalı. Sonraki sorumuza bakalım. Good afternoon, this is Mike. Günaydın. Hayır, iyi öğlenler. Good afternoon, iyi öğlenler. Ben Mike. İyi öğlenler Mike. Ben Sally. Bakın demiştik ki telefon konuşmaları yaparken I am Sally demiyoruz da this is Sally diyoruz ya da it's Sally diyoruz. Evet. Mike kendini tanıttı. Sally kendini tanıttı. Sonrasında bir boşluğumuz var. Sonra gelen ifadede ne deniyor? Hold on a moment please. I will get him. Bir dakika bekleyin lütfen. Ben onu bulacağım, ona bağlayacağım diyor. Peki ne sorulmuş olabilir bize soru olarak? Bakın büyük ihtimalle şöyle sormuştur. Şu kişiye ulaşabilir miyim? Şu kişi orada mı? Şu kişiyle konuşabilir miyim? Diye bir soru sorulmuş. Peki bize soruda ne soruyor? Which of the following doesn't complete the conversation? Hangisi konuşmayı tamamlayamaz? Buna dikkat ediyoruz. 3 tane şık uyacak, bir tanesi uymayacak. Uymayan hangisi? Tabii ki de B şıkkımız. Neden? Çünkü Nick has gone out demek, Nick dışarı çıktı demek. Bu bir soru da değildir ve bizim şu cümlemize de uymamaktadır. Diğerleri is Nick there? Nick orada mı? I want to talk to Nick. Nick'le konuşmak istiyorum. May I speak to Nick? Nick'le konuşabilir miyim? Üçü de şu cevaba uygun olan sorulardır. Cevabımız B olmalı. Hemen bir sonraki sorumuza geçelim.
David and Martin decided to read the same book and discuss it later. Here are the lists of their personal interests. Buradan neyi anlıyoruz? David'in ve Martin'in ilgi alanlarıyla ilgili bir tablo verilmiş bize. David nelerle ilgileniyor? Arabalar, bilgisayarlar, futbol. Martin de basketbol, yemek pişirme ve sağlıkla ilgili şeylerden hoşlanıyor. Evet, aynı kitabı okumak istiyorlar. Read the same book. Aynı kitabı okuyacaklar ve sonrasında onu tartışacaklar. Biz öyle bir kitap bulmalıyız ki ikisinin de ortak zevklerine uygun olsun diye. O zaman hangisi olmalı? Zaten soruda da bize onu sormuş. Hem David'in hem de Martin'in keyif alarak okuyacağı bir kitap bulalım. İkisinin de ilgi alanları arasında olan şey nedir? Bakın, sporlar var. İkisinin de ilgi alanı içinde olduğuna göre aynı kitabı okuyabilirler. O yüzden cevabımız A olmalı. Eğer B yaparsam, healthy cooking yaparsam sadece Martin'e uyar bu. Eğer C yaparsam sadece David'e uyar. Eğer D yaparsam da yine sadece David'e uyar. Ama Rules of Popular Sports her ikisinin de ilgi alanlarına uyuyor. Şimdi bir sonraki sorumuza geçelim. Evet, bir televizyon programı var. Gary var, Michelle var. Spor kanalı. Bize ne demiş? Bir diyalog var, ona göre soruları cevaplandıracağız. Which of the following questions does not Gary ask Michelle? Burada does not demiş. Hangi soruları Gary Michelle'e sormaz? 3 tane soru soracak ama bir tanesini sormayacak. Hello everybody. Merhaba herkes. Bugün bizim konuğumuz Michelle Miller. What is your favorite sport, Michelle? İlk sorusu, senin en sevdiğin spor nedir Michelle? It's paragliding, yani yamaç paraşütünü severim. Sonra sorulan soruya Michelle nasıl bir cevap vermiş? Twice a week. Twice a week dediği haftada iki kez. Haftada iki kez diye verilen bir cevaba bizim uygun sorumuz hangisi olur? O sporu ne kadar sıklıkla yaparsın? Ne kadar sıklıkla dediği de zaten how often. Bu sorumuz var. İkinciye bakalım. Watching the scenery is fascinating. İkinci cevabımız bu. Manzarayı izlemek büyüleyici demiş bize. O zaman nasıl bir soru sorulmuş olabilir burada? Neden bu sporu çok seviyorsun? Çünkü bize bir sebep vermiş. Bakın, why do you like it? Neden onu seviyorsun? Çünkü manzarayı izlemek büyüleyici. Üçüncü cevabıma bakayım. A helmet and a parachute. Bir kask ve bir paraşüt. Burada neyi açıklamış gibi görünüyor? Evet, gereken malzemeleri, ekipmanı açıklamış. O yüzden de buna uygun olan sorum hangisidir? What do you need for it? Bu spor için nelere ihtiyaç duyarsın? Ama D şıkkındaki sorunun cevabı yoktur. O yüzden de cevabımız D şıkkı olmalıdır. Hemen sonraki soruma geçiyorum.
The table below shows the results of a study on daily internet activities of 100 teens in Japan. Evet, Japonya'da 100 tane genç ile ilgili olan bir araştırmanın sonuçları var. Daily Internet Activities, internette yapılan günlük aktiviteler. Şimdi bakalım soruda ne sormuş? According to the results, which of the following is correct? Hangisi doğrudur? A şıkkında shopping online is very popular among teens in Japan. İnternetten alışveriş yapmak Japonya'daki gençler arasında çok popülerdir. Bakalım 100 genç içinde kaç genç internetten alışveriş yapıyor? 5 genç. Demek ki çok da popüler değil. Yanlış. B şıkkında most of the students use the internet to do their homework. Öğrencilerin çoğu ödevlerini yapabilmek için interneti kullanırlar. Kaç kişi kullanmış bakıyorum. 15 kişi kullanmış. Hayır, çoğu değil. Yanlış olur. B şıkkı da yanlış. Nearly half of the students spend their time checking their emails and reading the news. Şimdi checking their emails and reading the news dediği e-maillerini kontrol etmek 10 kişi ve reading the news, haberleri okumak 5 kişi. 10 kişi artı 5 kişi 15 kişi demektir. Nearly half demişti ama. Hemen hemen yarısı. 100 kişinin yarısı değildir arkadaşlar. 15 kişidir sadece. O yüzden C de yanlış. D şıkkına bakıyorum. Many of the teens spend their time playing games and watching movies. Öğrencilerin, gençlerin çoğu zamanlarını oyun oynayarak ve film izleyerek geçirir. Bakıyorum 20 kişi film izleyerek, 45 kişi de oyun oynayarak, yani toplam 65 kişi olduğu için many ifadesi doğru oluyor. Öğrencilerin, gençlerin birçoğu bu aktiviteleri yaptığı için cevabım D oluyor. Diğerleri yanlış. Hemen bir sonraki soruma bakıyorum. Evet, bakıyorum bir tarifim var, resimleri var. Lily is talking about making a delicious dessert. Lezzetli bir tatlı yapmak hakkında Lily konuşuyor. Which of the following steps doesn't match with one of the pictures above? Hangi resimle aşağıdaki seçeneklerden biri uyuşmamaktadır diye sormuş. Bakalım A şıkkına put some milk, sugar, flour and vanilla in a saucepan. Bir sos kabına biraz süt, şeker, un ve vanilya koy. Bu hangi seçenekte mevcut? Bakıyoruz. Evet, birincisinde mevcut. Yani birincisi A şıkkıyla uymaktadır. Uymayanı bulacağım. B şıkkına bakıyorum. Heat the mixture in a saucepan and stir it. Sos kabındaki karışımı ısıt ve karıştır. Bu hangi resimdeki ifadeyle eşleşiyor? İkinci resimdeki Evet, ifadeyle eşleşiyor. Bu da var. C şıkkıma bakıyorum. Peel the fruits and chop them into small pieces. Meyveleri soy ve onları küçük küçük dilimle. Böyle bir şıkkım, böyle bir resmim var mı benim? Meyveleri soyduğu bir resmim yok. O yüzden cevabım C olmalı. Peki D doğru mu bakalım. Pour the mixture into the bowls and put some pieces of chocolate on each mixture. Evet, karışımı kaplara dök ve biraz çikolata parçacıkları hepsinin üzerine dök. Bu da dördüncü resmin eş anlamlısı. O yüzden cevabım C oluyor. Bir sonraki soruma bakıyorum hemen. Nikola Tesla ile ilgili bir metin var. In this paragraph there is no information about Tesla's. Evet, Tesla'nın nesiyle ilgili hiç bilgi yoktur. Bakalım. A famous scientist, ünlü bir bilim adamı. Nikola Tesla was born on July 10, 1856. 1856'da Temmuz'un 10'unda doğdu. Doğum tarihiyle ilgili bilgiyi ben hemen buldum. Birthday, C şıkkım vardır. He became interested in physics when he was just a small boy. Daha küçük bir çocukken fizikle ilgilenmeye başladı. Bakın, early ages, erken yaşlarındaki ilgi alanlarıyla ilgili cümleyi de buldum. He learned different languages because he wanted to read about scientific achievements in different parts of the world. He invented many new things during his life. Evet, burada da achievement dediği başarıları, elde ettiği şeyler kısmı olarak şuradaki iki cümleyi ben buluyorum. Çünkü neden? Birçok farklı dili öğrendiğini ve bilimsel alanda dünyanın değişik yerlerinde birçok başarıları elde ettiğini görüyorum. B şıkkımda var ama akrabalarıyla ilgili bir bilgi yoktur. Relative akraba demektir. Cevabım A olmalıdır. Evet, bir sorum daha var. Researchers are asked teenagers and adults about their types of transportation they preferred. Here are the results. Evet, adult, yetişkinler ve gençlere hangi ulaşım aracını sorduklarıyla, tercih ettikleriyle ilgili bir araştırma yapılmış. Burada da sonuçlarımız var. Bakın, otobüsü yetişkinler gençlerden daha çok kullanılıyor. Gri olan yetişkinler, beyaz olan gençler. Arabayı gençler daha fazla kullanmakta. Uçağı yetişkinler daha fazla kullanmakta ve treni gençler daha fazla kullanmakta. Buna göre hangisi doğrudur diyor. Bakalım A şıkkında traveling by bus is popular among teenagers. Otobüsle seyahat etmek gençler arasında ünlüdür diye bir şık var. Doğru mu? Hayır. Bakın burada otobüsle seyahat etmenin yetişkinler arasında daha ünlü olduğunu görüyoruz. Daha çok tercih edildiğini görüyoruz. B şıkkında teenagers mostly travel by train.
Evet, gençler en çok trenle seyahat etmektedir. Bu şıkkım doğru olan şık. Neden? Çünkü bakıyorum, bakın trenle gençler yaşlılardan, yetişkinlerden daha fazla seyahat etmektedir. O yüzden B şıkkım doğru. C şıkkında adults always travel by plane. Burada always kelimesi olmasaydı belki doğru olurdu ama always her zaman demektir. Her zaman değil, yetişkinler her zaman uçakla seyahat etmezler. Bazen başka şeylerle de seyahat ederler. D şıkkında da aynen never kelimesi işi bozmakta. Neden? Çünkü never asla demektir. Adults never travel by car. Yetişkinler asla arabayla seyahat etmezler demiş. O da yanlış grafiğimize göre. Cevabımız B olmalı. Sonraki sorumuza bakıyoruz. Evet, sorularımız bitmiş. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Umarım sorulardan gerekli verimi almışsınızdır. Kendinize iyi bakın. Teşekkür ederim.